Değerli izleyenler, yine çok çok konuştuğumuz meselelerden biri tabii ki ekonomide altın fiyatları. Biliyorsunuz ki son günlerde biraz dalgalı seyretse de gerçekten de altın fiyatları ciddi yükselişte son bir yıl içerisinde. Şimdi hal böyle olunca tam da düğün sezonu yaklaşıyor. Altınların da sahtesi piyasaya sürülmeye başlandı. Peki efendim sahte altını nasıl anlayacağız diyelim. Hemen arkadaşımız Ceren Meriç'e dönelim. Yanında da finans analisti İslam Memiş var. Konuyu onlardan dinleyelim. Ceren.
Evet Gizem Çetin, senin de söylediğin gibi altın fiyatlarının artmasıyla birlikte sahte altın takıldığını da görüyoruz sık sık. Yine aynı şekilde satışlarla ilgili kuyumcularda genellikle olmuyor ama internet üzerinden yapılan satışlarda genelde buna çok rastlanıyor. Düğün sezonu yavaş yavaş açıldı. Çiftler ve aileleri hazırlıklarını yapıyorlar. Peki sahte altını anlamak mümkün mü ya da nasıl anlarız? Finans analisti İslam Memiş'e soracağız. Efendim merhabalar. Şimdi düğün sezonu açılıyor. Dediğimiz gibi çiftler de hazırlıklarını yapıyorlar ama altınlar internet üzerinden de satıldığını görüyoruz. Az önce sizinle de konuştuk. Sahte altın nasıl anlaşılır?
Altın fiyatları çok oynak olduğu zamanlarda ister istemez kalpazanlar devreye giriyor. Düşük ayarlı altın piyasaya sürebiliyorlar, birebir sahte taklit ürün sürebiliyorlar. Bunu genelde internet üzerinden, sosyal medya üzerinden satış yapmak onları daha çok elini kolaylaştırdı. Covid-19 sürecinde insanların internetten daha çok alışveriş yapması haliyle bütün kalpazanları o sosyal medya mecrasına yönlendirdi. Gerçek çeyrek altın veya gerçek gram altın fotoğrafı paylaşıyorlar. Size kargoyla taklit ürün veya düşük ayarlı bir ürün gönderiyorlar. O yüzden örnek verelim. Bugün çeyrek altın 1530 lira. Vatandaş internetten sipariş verirken ben 1500 liraya çeyrek altın buldum, ucuza buldum diye sevinmesin. Hemen o alanı terk etsin. Çünkü o kadar fiyat oynamaz çeyrek altınlarda. Türkiye'nin bilindik kurumsal mağazalarından internetten alışveriş yapılmalı. Dolandırıldığını vatandaş zaten iş işten geçtikten sonra anlıyor. Bir de dışarıda yaz aylarında genelde parklarda, hastane bahçelerinde falan kalpazanlar gözüne kestirdikleri insanları kandırıyorlar. Onlara da sahte altın vermek suretiyle kandırıyorlar, dolandırıyorlar.
Daha uygun fiyata
Tabii diyor ki işte ben diyor hastane kapısındayım mesela. Yukarıda hastam var, acil olarak şu çeyreğimi bozdurmam lazım, şu bileziğimi bozdurmam lazım. Yakınlarda kuyumcu yok, bana yardımcı olur musun? Bir noktada iyi niyetli oluyorsunuz, bir noktada da ucuz aldığınız için size cazip geliyor. Halbuki kalpazanın tuzağına düşmüş oluyorsunuz ve dolandırılıyor.
parayı alıp
Hemen kuyumcuya geldiği zaman da dolandırıldığını anlıyor ama iş işten geçmiş oluyor. Bu gibi hadiselere vatandaşlarımızın mutlaka dikkat etmesi gerekiyor.
Bir de pazarlarda işte birçok imitasyon takı satılan yerlerde birebir gibi görünen altınlar oluyor. Onları da düğünlerde takabiliyorlar.
Emin olun bu hem sektörel bazda hem de Türkiye'nin belası. İmitasyon birebir taklit ürünlerin zaten yapılmasının yasaklanması gerekiyor. Çünkü birebir tabii ki şu elimde görmüş olduğunuz çeyrek altın darphane tarafından basılan 22 ayar, bugünkü değeri 1530 TL.
Çok benziyor çünkü ayırt etmek mümkün değil.
Bunun birebir yapılması kalpazanlık, suç yasa olarak. Ve dolayısıyla bunun çarşı pazarda satılmaması lazım.
Art niyetli, kötü niyetli insanlar bunu çarşıda pazarda 1 liraya 5 liraya alıyorlar, düğünlerde takıyorlar. Ondan sonra düğünde bozulan insanlar da diyor ki benim düğünümde sahte altın takmışlar. Bu sefer kuyumcuyu kötülüyorlar, kuyumcuyu kötülüyorlar.
Kuyumcuya geldiklerinde anlıyorlar. O kadar benziyor değil mi?
Arada kuyumcu kalıyor. Halbuki art niyetli olan kendileri.
Hı hı. Bileziklere şöyle bir bakalım mı? Mesela düğünde takılan.
Tabii. Şimdi düğün sezonu başladı Ceren Hanım. Şu elimde görmüş olduğunuz bilezik 22 ayar 20 gram. Bugünkü değeri de 18 bin lira civarında. İşte ama geçen yıl mesela 50 bin TL civarında bir düğün alışverişi yapan vatandaşımız bu yıl 100 bin liraya kadar bu alışverişleri yükseldi. Bu sefer fiyatlar artınca ne oluyor? İster istemez insanlar 5 tane bilezik alacağını 3 tane alıyor. Çeyrek altın takacağına gram altın takıyor. İşte tam altın alacağına yarım altın alıyor. Süreci böyle geçiştiriyor. Altın fiyatları her geçen yıl artmaya devam ediyor. Bu da yeni evlenecek veya düğün yapacak vatandaşlarımız da biraz canını sıkıyor. Şöyle bir bilgiyi de vermek istiyorum. Benim için çok önemli çünkü. Şu an ekranlarda gram altın TL fiyatını 908-910 lira görebilirsiniz televizyon ekranlarında. Ama kapalı çarşı piyasasında, serbest piyasalarda veya bankalarda böyle bir fiyat yok. Kapalı çarşı piyasasında şu anda gram altın TL fiyatı 930 lira. Bu makas aralığını vatandaşlarımızın göz önünde bulundurması gerekiyor. Yani şu anda ucuz bir altın yok. Muhtemelen önümüzdeki aylarda altın fiyatlarında yeni rekorlar görmeye devam edeceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, Gizem Çetin, İslam Memiş'in de aktardığı gibi özellikle altın alırken internet üzerinden ya da bir başka yerden altın alırken özellikle fiyata dikkat edilmesi gerekiyor. Düşük fiyatlı altının olması mümkün değil dedi İslam Memiş. Şu an buradan aktaracaklarımız bu kadar. Sözü yeniden sana bırakalım.